Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hep kadınlardan konuşuyoruz. Çok daha önemli bir şeyden konuşmak istiyorum. Hakkında konuşmak istiyorum. Disiplin. Şimdi herkesin hayatta e, yaşadıkları farklı. Bulunduğu durum da farklı. Tamam mı? Ama şunu unutmayın. Erkek olarak şu anki geldiğimiz durumda e, hayat zor. Tamam mı? Hayatın zorluklarını aşmak için kesinlikle disiplinli olmak zorundasınız. Bakın ben çıkıyorum, konuşmalar yapıyorum. Hayat hakkında, işler, ticaret hakkında size motivasyon veriyorum. Tamam mı? Motivasyon güzel bir şey. Tamam mı? Bir sürü insanı motive ettiğime inanıyorum. Bunların feedback'ini, dönüşlerini de alıyorum. Tamam mı? Yalnız motivasyon geçiyor. İki saat sonra, bir gün sonra unutuyorsunuz belki de. Tamam mı? Ama disiplin farklı bir şey. Ben size motivasyon verdiğim zaman bu motivasyonu alıp disipline çevirirseniz, hayatınızda bunu uygularsanız göreceksiniz, başarılı olacaksınız. Söz konusu olan ne olursa olsun, para kazanmak olur, kadınlar olur, sağlık olur. Disiplin çok önemli. Şimdi toplum bize, toplum, medya erkek olarak, tamam mı, zayıf olmayı öğretiyor. Aslında bir erkeğin, bu tarih boyunca böyleydi. Tarih boyunca erkekler hep güçlü olmaya çalıştı. Son yirmi otuz senede olay değişti. Çünkü bize öyle şeyler satıyorlar ki zayıf olun, duygularınızı gösterin, ağlayın, tamam mı? Son yirmi otuz seneye baktığınızda herkes psikoloğa gidiyor. Depresyonlarım var. Tamam mı? Bugün çok kötüyüm. Ve bu mantaliteye o kadar alıştık ki. Tamam mı? Ee, şey, bugün iyi değilim. Nedir o? Disiplin eğer zaten yoksa bir şey yapmıyorsunuz. Disiplininizi bıraktığınız zaman işler daha kötüye gidiyor.
Halbuki bir erkek, tabii ki yani hepimiz insanız, tamam mı? Kötü, kendimizi kötü hissettiğimiz günler olacaktır. Benim olmuyor, oluyor. Sabahleyin kalkıyorum, ulan diyorum, bugün de hiçbir şey yapılmaz. Ama, ama işimi yapmam gerekeni yapıyorum. Yapmak zorundayım erkek olarak. Yapmazsam arkamda bekleyenler var. Her durumda işini yapanla, yapması gerekeni yapanla yapmayan bir olmuyor. Zaten dediğim gibi yani eskiden erkekler bu kadar psikolojik olarak zayıf mıydı? Değildi. Adam kalkıyordu, aile, ev, parasızlık, hamballık yapıyordu. Ne diyordu? İşime gidiyorum. Yap, gitmek zorundayım. Ve yapıyordu. Şimdi insanlar çok kötüyüm. Ya param yok. Ee, işler iyi gitmedi. Kızla aram kötü. Ya aylar boyunca, aylar boyunca bir kız yüzünden komalara giriyorsunuz. Paranız yok, ağlıyorsunuz. Halbuki kalkıp ne yapmam gerekiyor? Kız bıraktı mı beni? Tamam kardeşim, kabulleneceksin. Ne yapman gerekiyor? Bir kadını elde etmek için, kadınlarla etkileşimlerinizin, ilişkilerinizin iyi olması için ne yapmanız gerekiyor? Statü sahibi olmanız lazım. Güçlü olmanız lazım. E oturup ağlayarak bu olur mu? Olmaz. Hangisi daha iyi? Hangi pozisyon daha iyi? Sabah kalkıyorsunuz, ağlıyorsunuz. Bir daha kalkıyorsunuz, gene ağlıyorsunuz. Aa, çok kötüyüm, bıraktı benim mi daha iyi? Yoksa tamam kardeşim, unutacağım. Ne yapmam gerekiyor? Hayatta ilerlemem için ne yapmam gerekiyor? İşim şu mu? Onda en iyi olmaya çalışmam gerekiyor. Ne yaparım? Oturup çalışmam mı gerekiyor? Diyelim e, şey, e-ticareti yapıyorsunuz. Hep e-ticaretinden örnek veriyorum. Fark etmiyor.
Sağlığınız kötü. Ne yapmanız lazım? Kahvaltı, kahvaltı yapmamanız mı lazım? Yapmayacaksınız. Ne yapmanız lazım? Fitness'a mı gitmeniz lazım? Zaten bir erkek olarak ya fitness, fitness hayatınızın bir parçası olması lazım. Ben hayatım boyunca hep hep fitness yaptım. Hasta olduğum bir süre dışında ki bu bir, bu bile bir hataydı ama çok kötü günlerim oldu. O yüzden yapamadım. Bak şimdi tekrardan başladım. Tamam mı? Her erkeğin muhakkak fitness'a gitmesi lazım. Kendisini güçlü hissetmesi lazım. O fitness'a gidiyorsunuz, ondan sonraki adrenalin damarlarınızdaki. Bu çok önemli. İşinizde, işinizde en iyisi olmaya çalışmanız lazım. İşiniz mi yok? Ne yapmanız lazım? Araştırmanız lazım. Her gün ara, oturup araştırmanız lazım. Ne yapabilirim? Girişimde bulunmanız lazım. Ben fakirim. Bence, bence fakir insanlar çok avantajlı. Diyecek ya ne biçim o nasıl şey? Çok avantajlı. Çünkü bunu motivasyon olarak kullanırsanız, bunu disiplinli olarak kullanırsanız ki bence hayatta herkesin başına böyle şeyler geliyor. Sen fakirsin, öbürküsü işini kaybediyor. Öbürküsünün ee, ilişkisinde problem oluyor. Tamam mı? Herkes bunları yaşıyor. Hep benim başıma geliyor. Hayır kardeşim. Herkesin başına böyle şeyler geliyor. Bence parasız olmak çok büyük bir motivasyon. Bu motivasyonu disipline çevirirseniz. Bakın zengin insanların çocukları hep problem yaşıyor. Şeyleri görüyoruz. Kendini öldürenler nedir o? Çünkü zorluk zorluk yaşamıyorlar. En ufak bir zorlukta içki içmeye başlıyorlar. Yapılmaması gereken bir, bir sürü şeyi yapıyorlar ve sonuçta sonuç iyi, iyi olmuyor. O yüzden olaylara nasıl baktığınız önemli. Yani parasızlığınızı büyük bir motivasyon olarak kullanıp disipline çevirirseniz hayatta yapamayacağınız, başaramayacağınız hiçbir şey yok. Bir kere erkek olarak, erkek olarak Ne hissettiğiniz önemli değil. Ne yapmanız gereken önemli. Tamam mı? Herkes çok kendimi iyi hissetmiyorum. E ne olmuş? Ne olmuş? Ben de kendimi şu anda iyi hissetmiyorum. İki gündür gene bağırsakla ilgili problemlerim var. Bugün şey tutuyorum gene, oruç tutuyorum. Oruç tutmak zorundayım. Tamam mı? Şey yapmak yerine, istediğimi yiyebilmek yerine. Şey mi diyeyim ya, çocuklar bugün oruç tutuyorum ya. Ay o şeyimi var ya yiyemiyorum falan. Ya bırakın bunları. Bırakın bunları. Sağlam olacaksınız. Yapmanız gerekeni yapacaksınız. Bu kadar basit. Herkes, herkes ağlıyor artık. Herkes ağlıyor. Bize hep bunu öğretiyorlar şimdi zamanımızda. Hep bu, bunu öğretiyorlar. Git psikoloğa git, bir hap al, at, bak ne iyi olacak. Hiçbir şey iyi olmuyor. Olmayacak da. Mantaliteni değiştirmedikçe, disiplinli olmadığın sürece hiçbir şey değişmeyecek. Bakın bu motivasyonu kullanın, disiplinli olun. Bir şeyler yapmaya çalışın. Hayatınız nasıl değiş- değişecek? Ben bunun size garantisini veririm. üç ay sürer, altı ay sürer, bir sene sürer, beş sene sürer. Hiç fark etmez. Yeter ki, yeter ki motivasyonu alın, disipline çevirin ve disiplinli olun. Her gün bir şeyler yapın. Her gün yapılması gere- gereken ne ise. Ve göreceksiniz hayatınız değişecek. Sağlam olmak, güçlü olmak, yapılması gerekeni yapmak, disiplinli olmak, ağlamaktan, otur, oturup hiçbir şey yapmamaktan, yatmaktan, televizyon seyretmekten çok daha iyi. Hangisi daha iyi? Oturup ağlamak mı iyi? Yoksa yapacağım, yapacağım kardeşim deyip her gün hedefleriniz için bir şeyler yapmak mı daha iyi? Hayat böyle bir şey. Hayatta her zaman herkese e, birçok kötü şey oluyor. Birçok şey e, moralinizi bozuyor, psikolojinizi bozuyor.
Eğer, eğer gerçekten bize anlatılanlara inanıp yatıp oturup hiçbir şey yapmazsanız hayatınız daha da kötü olacaktır. Ama tam tersi, tam tersi disiplinli olarak kendinize hedefler koyup onlar üzerinde çalıştığınız zaman olay değişecektir. Bu her zaman böyledir. Takt nedir o? Ee, Allah'ın istediği de bu zaten. Çalışacaksın. Sistemi öyle kurmuş. Kim, kim çalışmış da istediğini elde edememiş? Ben yaptım, olmadı. Yaptın ama bıraktın. Devam edersen olacaktır. Oluyor. Bu kadar basit. Dediğim gibi altı ayda olmaz, altı senede olur. altı senede olmaz, altı ayda olur. Bu işler bu kadar basit. Kural bu. Doğanın kuralı, Yaradan'ın kuralı bu. Kuralı bu. Bunu anlayın. Hak ettiğini, hayat sana istediğini değil, hak ettiğini verir. Bu kadar basit. O yüzden hak etmeniz gerekiyor. Strese, strese karşı dayanıklılığınız hayatta en önemli şeylerden biri. Belki de en önemli şey. Strese karşı dayanıklı olacaksınız. Stres, stres çok kötü bir şey. Nasıl, nasıl stresi, strese karşı mantalitenizin nasıl olduğuna bağlı. Lan sen yenemezsin beni deyip oturup işini yaptığın zaman, disiplinli olarak hedeflerine odaklandığın zaman stres size bir şey yapamıyor. Genelde stres, a stres, ölüyorum, ölüyorum diyenler için kötü. Hepimiz insanız. Tabii ki etkileyecek. Tabii ki kolay değil. Ama hayat zorlukları aşmaya çalıştığınız zaman, zorluklarla savaştığınız zaman size ko- daha kolay olacaktır. Her, her seferinde problem yaşadığınızda, ağlayıp işi bıraktığınızda, hayatı bıraktığınızda size hayat zor olacaktır. Aa, kızdan ayrıldım. E ne olmuş? Ya bir kadın için aylarca, aylarca ağlamaya değer mi?
Bakıyorum, abi hiç ya çok kötüyüm ya, işte işimi yapam. Bir kadın için. Ne olursa olsun, ne olursa olsun. Diyeceksin ki okey, yapmam gereken ne? Yapacaksın. Bu bu kadar basit. Çok önemli. Bu konu hakkında daha çok konuşacağım ama bugünlük yeter. Çok uzatmayayım. Fazla tıraş cildi bozuyor. Görüşmek üzere. Kendinize, kendinize iyi bakın.